Profesyonel kadın futbolculara karşı oynadım. U on beş versus A takım. U on beş kendisi mi?
Olabilir.
Hayır değil değil. Bu çocuk o kadar küçük değil. Ben biliyorum çocuğu.
Değil mi? O zaman kad- önce kadınların U on beşine sonra da kadınların A takımına karşı mı oynuyor?
Kendisinin U on beş olması daha mantıklı ya.
Değil ya.
Kadınlarla oynayacak ya.
Hayır bence <clears throat> U on beş erkek takımıyla kadın A takımı.
Olabilir.
Tamam onu diyor işte.
O da olabilir.
Ben onu diyorum işte.
U on beş, U on beş kadın takımı dedi öyle.
Ha.
Bak şimdi kontrole gel.
Yok hepsi kadın.
Ha sadece kendisi oynuyor onlar.
Hepinize merhaba.
U on beş olabilirmiş bu arada, çok küçük duruyor çocuk.
Arkadaşlar benim evet arkadaşlar bugün Pendik'teyiz.
Evet,
Pendik Güven Spor Futbol Yok. <laughs> Spor futbol. Bir dakika. Pendik Güven Kadın Futbol takımındayız arkadaşlar. Bugün U on beş versus A takım bir maç yapacak. Ben hangi takımdanım hocam?
U on beş.
U on beş dedim. Hocam nasıl bir maç bekliyor bizlere?
Cidden
Oğlum soldaki daha küçük duruyor lan.
Bu chatle çok yanlış bir video açılmadı. Eğer yani kişiler yanlışsa burada olmayacaklar bundan sonra.
Zevkli bizim A takımımızla U on beş grubumuz üçüncü maçları olacak. Önceki karşılaşmalar işte bir fark, iki fark vesaire. Mağlup geliyorduk. İnşallah seninle ilk galibiyetimizi alacağız A takıma karşı.
Hiç yenmedi mi U on beş?
Evet, Yenemedik. Farklı A takımları yendik.
Hayda.
Ee, kendimizden büyük
Önder abi kolpa diyebiliyor muyuz?
Tabii.
O zaman her şeyin bir
Özgürüz. Instagram'dan D M gelene kadar özgürüz.
Oh be.
Evet arkadaşlar çok daha sizi direkt maça geçelim.
Neydi o?
Evet hocam, duygu ve düşünceleri almaya geldik. Başlayalım buradan. Şimşek, ne düşünüyorsun?
Ne konuda hocam?
Şimşek lakabı mı sence? Yani çok hızlı olduğu için Şimşek olabilir mi?
Evet evet. Bence kesin öyle.
Adının Şimşek olduğunu sanmıyorum. Harbi.
U on beş versus A takım.
Çok güzel, her şey güzel gidiyor.
Şampiyon.
Şampiyon Pendik Güven.
Kaptanımız.
Arkadaşlar şeytanın bacağını kırdık.
Kaptanın bandanaya bayıldım bu arada. Hiç bandanalı futbolcu yok abi bu aralar. Niye yok?
Abi Açıklamaya bak.
Doğru.
Abi N B A'de çok var ya. Niye burada hiç yok harbiden?
Futbolda yok ya. Nerede bandanalı topçular?
Oynanır hocam bu maç, herkes görecek.
Madueke. Ne yaptın abi bandanana?
Evet, Sinem,
Abi kaptan dedi ki şeytanın bacağını kırdık, sıra onlarda.
Evet bu arada Sinem'in
Sinem takımın Sinem takımın arızalısı gibime geldi. Takımın Rozier'i gibime geldi Sinem.
İnanılmaz bir tutkuyla savaşıyoruz.
Şampiyon.
Tabii hocam yani.
Bravo.
Biri demiş öldü, kral geri döndü.
Sizin de duygu alalım.
Haydi.
Eyvah.
Bizi buraya zorla gönderdi.
Bunlar Tur abi izlemekten.
Ya takımın Tayfur Bingöl'ü nerede acaba ya?
Harbi Tur abi izlemekten kafası yanmış gençler.
Kaleci sakatlıyorum. Ondan sonra gol yapma hedefimiz var.
İrem senin amacın?
Pazartesi
Pendik Güven'in forma neymiş lan bu arada?
Kaleci sakatlıyorum.
Harbi Pendik Güven forma bir sekmez mi be?
Siyah beyaz.
Altay'dan araklamışlar.
Harbi otuz yedi numara.
Forma gelmez mi?
Yapma hedefimiz var.
otuz yedi numara Ron Weasley sekmeyecek mi Pendik?
Şey, Ortadan kaldırmak.
Ahmetciğim.
Yani Kadir Hoca bana
Kim var lan Pendik'li?
Açılış anda eğlenceli bir maç bizi bekliyor.
Ama hocam hiç yenememişler.
Bana Pendik forması yollarlar işte.
Taraftarlarına saygıdan yenemiyor.
Hayda.
Kim kimi yenememiş bir dakika.
Abi küçükler.
İnşallah yine
Küçük erkek takımı e, kadın A takımını yenememiş mi hiç şimdiye kadar?
Yok abi, ikisi de kadın takımı benim anladığım. Küçük kadın takımı
Aynı zevkle, heyecanlı, eğlenceli bir maç bizi bekliyor.
Ha, tamam.
büyükleri yenememişler.
Ama hocam hiç yenememiş.
E, normal. Dünyanın <laughs> normal şeyiymiş bu.
Hayda.
Ama şey dedi abi.
Kızlarımız saygılı, büyüklerine karşı
Küçük takımın hocası dedi ki diğer başka A takımları yendik, sadece kendi A takımımızı yenemedik dedi.
Bugün yeneceklerini iddia ediyorlar.
Hmm.
E, çocuklara ekstra bir sorumluluk yükleme işi mi var?
Eğer yenerseler de bu
Ne, ne alaka?
Allah.
sizin şansınız olur diyelim.
Amasya oğlum tabii yenemeyeceksiniz.
Evet kızlar, sizin de bir duygu düşüncelerinizi alalım sıradan bozmadan. Evet Elif Naz.
Oğlum, ha bunlar küçük takım mı?
Geç diyorum.
Hadi bakalım.
Abi az öncekiler de küçük takım gibi gelmedi mi size?
Oha ben onları o ben onları O on beş sandım lan.
Öyle de. Az öncekiler ben U on beş sandım, onlar A takımmış. Bunlar küçük çocuk asıl.
Ya A takımda
Ama muhtemelen onlar da on- on altı, on yedi, on sekiz yaşında çocuklar yani.
Bak bunlar da like istiyor.
Ben yoruldum ya, ne yap? Bir kere çıktım, kaşımın ortasına bak. Gördün mü? Suriye maçında oldu.
Baksana küçücük çocuk bunlar ya.
Milli maçta da.
Evet evet.
Bayılırsam ne olacak?
U on beş belki de on üç yaşında falan.
İdareli kullan.
Kale taşıma işi.
Uyma sen bak.
Ne taşıdık?
Takımdaşlığı geliştirir.
şimdi. Sen bana veriyor o. Ben oraya oturuyorum. O, o sana orta açıyor.
Neydi o?
Sen gol atıyorsun.
İleri'deki son maç Memon be.
Ne anladın? Açıyor. Sen...
Şaka neydi? Bir dakika, bir şakayı dinleyebilir miyiz?
Bak şimdi. Sen bana veriyor o. Ben oraya oturuyorum. O, o sana orta açıyor. Sen gol atıyor. Okey.
Ee,
Ne
Vay.
o şaka.
anladın?
O şaka.
Kaleyi yanlış taşıdılar bu arada az önce. Ç- Kale çapraz gitmez.
Haydi hocam. Hocam ritim kaçıyor.
Topunu oyna topunu.
Bek biraz fazla mı açılmış? <laughs> İyice çizgiye basan cinsler.
Tek yap, tek yap, tek.
Bu kadar tryhard oynama be adam.
İçeride. Şimdi e, pembe üst giymiş olanlar U on beş takımı mı?
Evet abi.
Galiba. Ay, koşu-
Çocuk da onlarla birlikte oynuyor değil mi?
Git, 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 git.
Evet, evet.
Koşuşa bak. Atiba Hutchinson gibi mücadele ediyor.
Gel.
Oğlum, o kadar kasma ya.
Orta, orta, orta.
Oha F F futbolun oynayanı.
Hop. Terse top.
Kim o top?
Oğlum saha çok büyük lan.
Tek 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 tek.
Faul var hocam, faul var.
Git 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 git.
Topa hiç müdahalesi yok.
Sal araya, sal araya. Çok iyi.
Allah Aa, hadi vur.
Çevir içe. O da iyi.
Aha.
Vur. Vur kızım.
Sen vur.
Sen vurma, sen vurma. Kızlar atacak golleri.
Evet.
Güzel.
Hadi.
Hangileri genç lan? Küçükler mi genç?
Hocam yemin ederim el ya.
Küçükler mi genç?
Neydi lan?
El.
Değil lan harbiden.
El.
Lan öyle el mi olur, oyna ya.
Hocam yemin ederim el ya.
Bak, geç geç geç. Doğal konum, doğal konum. Yemin ediyorum el ya şekli itiraz mı ediyor?
Aynen bacak arasını atarsın. <laughs> Aynen atarsın o bacak arasını.
Enayi.
Sakin. Bir bekle bekle.
Top reiste.
Bekle gittim.
Top oynarken full böyle konuşuyorum abi.
İyi çıkardı.
Pasa bak.
Hey hey.
Oğlum Quaresma mısın sen orada top tutuyorsun ya?
Bozdu işte ya.
Orta sahada top
Sıçtın batırdın bütün atağın anasını bilmem ne yaptın ya.
Evet ya,
Kız ortayı kesecekti, döndün pas istedin ya. Şey var ya, tek oyunculu FIFA kariyer açarsın bazen.
Hey hey diye bağırıyor.
Paso çarpı pas istemeye basmaktan bütün takımın atağının içine sıçarsın. Öyle yaptı ya.
Kaleye dön, kaleye dön.
Abi bu seviye konuşma işine ne diyorsun?
Kale yapma kale.
Ne?
Sinir. Aa.
Hocam kaleye faul yok mu hocam?
Gol yediler lan.
Hocam kaleye faul yok mu?
Kale sıçtı.
Senin yüzünden yediler.
Kale.
Ne kaleye faulü ya.
Bas bas. Bas yok mu?
<laughs> Bak bak bir dinlesene.
Ne oluyor lan?
Niye bağırıyor bu ya?
Pas diye, pas diye bağırışa bak.
Tamam Survivor Yaman.
Bas bas.
Ha basmış.
Bas. Sen de o, sen de o, sen de o.
Abi hangileri gol attı lan az önce?
A takım
A takım
A takım attı işte.
attı.
hatta A takım.
Bravo be.
A takım bipli olan
A takım forma
Yeleksiz,
Kale sakin kale.
giymemiş olanlar.
yeleksizler.
Ben de.
yeleksizler. Ama onun üstünde yelek var değil mi? Tamam.
Var var.
Harbi var ya bizim Önder abi bizim Emo buna bir tekme atar var ya.
Gel.
Of.
Ama burada dördüncü dakikada nefes nefese kalır, hiçbir şey atamaz.
Feci tekme atar.
Oğlum ikisi arasında çok fark yok bence. Aa,
Tek tek. Tek.
Abi sus bir
Bırak.
Çok iyi duvar oldu.
oynasın millet ya.
Çok iyi pas be.
Aa.
ama
Eyvahlar olsun.
Niye böyle oldu ya?
U on beş takımı
benim Berke'ye attığım gibi adam topu sürdü gitti attı Musaya'yla ya.
Ha?
En doğru isyan
El
U on beş takımı
geldi.
Niye böyle oldu ya?
bu bu adam olmasa U on beş takımı kazanırmış.
Ha? Dönerim de karşı tarafa biraz avans veriyorum, anladın mı?
Umut abi harbi geri dön.
Orta orta orta. Lan orta lan.
Lan mı?
Oha.
<laughs> Biraz da pedagojik gelişim dedik.
<laughs>
Haydi.
Sakin sakin.
Oy.
Hata yok orada, hata yok. Aynen öyle.
Aynen.
Eyvah.
Bayağı yok. Hata yapmayı tabii yani.
Savunma kapalı, savunma kapalı.
Bravo kale be.
Ale.
<laughs> Yalçın.
Gol yemez bunlar.
Baskı var. Amir Hacı Ahmetoviç Galatasaray. Hadi.
At da görelim.
Ya oha.
Ya defol git ya. Topal oynayamıyor ya. Ben bundan daha güzel oynuyorum.
Korner. Şimdi sakin.
Oğlum yapsana ortayı.
At.
Kaleye vuruyor, hadi bırak ya.
Sakin sakin, buradayım buradayım.
Ha, yetiştiremiyor ki. Gücü yetmiyor.
Bir daha bir daha. Aa sende.
Aha.
Oy.
Ya geçemezsin işte enayi. Nereye gidiyorsun?
Bir daha.
Top reiste.
Hocam ortaya birini al, ben sol tarafa geçeyim istersen. Ha ha.
O ne demek?
Esra bak, maçın dönüm noktası bu, emin ol.
Niye Esra'yı yerinden aldın ya?
<laughs> E,
Esra sövüyor büyük ihtimal.
Esra şey diyor sana. Aynen aynen dönüm noktası.
Gel gel. Gel.
Hadi. Tom, topu maçı saldılar lan.
Aha.
A takımın kondisyonu çok iyi değil sanki Önder abi, ne
Abi.
İyi çevirdi.
diyorsun?
Gol yapalım.
Aa!
Abi. Aa,
Penaltı.
Hocam penaltı mı? Yere yatıyor.
Penaltı lan penaltı.
Bir şey var mı?
Hoca.
İşte.
Nereye geldi? Darbe mi geldi? Gel.
He?
Numara işi.
Penaltı mı hocam?
Yok yok oyna.
Ya hazırlık maçı.
Hakem.
Ne?
Biraz itiraz et, baskı kur.
O zaten gördün mü?
<laughs>
Oha.
Çüş.
O.
Gel gel gel.
<laughs>
Lan Faruk Koca Efendi bak on üç on dört yaşında kızlara nasıl örnek oluyorsunuz, yazıklar olsun size.
Bir tane adam geçme.
Çok iyi pas.
Az şaka mı la?
Atlasan üstünden arkadaki karşı.
Hadi oğlum.
Git git kale kadar sür, kale kadar sür.
Uy.
Hadi gol. Gol.
Nasıl şov?
Sana dönüm noktası.
Gol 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 gol.
Haydi comeback haydi.
Evet videodayız. Biz de gol atalım işi başlamış.
Yap bir step over.
Hop hop.
Oy.
Çekti.
A, a.
Oy.
Aa, özür dilerim özür dilerim. Gol dedim.
Ben bundan sonra Önder abi Pendik Gençlik Spor U on beş takımı taraftarıyım.
Oğlum pas atsana lan.
Murat duymadın Murat bir daha.
Umut abi yerine gir.
<laughs> Hocam azarlıyorlar, böyle olmaz hocam.
abi.
Hakem hem kamera tutuyor hem hakemlik yapıyor. Sen nereden göreceksin pozisyonu ya?
Eyvah eyvah. Takımın hatalara bak.
<laughs> Ronnie'ye bak, Pendik forması çıkar.
Pendik Spor.
Topu güzel çekiyor ha.
Yatır. Lan indir onu be.
Abi böyle savunma mı olur?
Uy.
Bizim halı sahada oynayamaz.
Kale şov.
Maç sonu IBAN atacağım, tamam.
Oha.
Oğlum şakalarda şike var.
Ee,
Hakeme şiddet var.
Hocam biz onunla anlaştık ya. Maç sonu IBAN atacağım.
Sen atacaksın bir de IBAN'ı.
Çevir artık. Abi A takım bilerek
ah, vur onu, vur onu.
Çevir.
Oradan bir de kaleye vurursun, ben de sana söverim.
Hasbinallah.
Ne yapıyor bunlar ya? on beş takımı sapıttı Önder abi.
Sık oğlum.
Oy.
Oy.
Esra.
Esra Şov.
Bağırsa hoca anne.
Oha.
Allah.
Sakin.
Oha.
Sert sert. Götür onu.
Sert ya, çift al şuna ya.
Vur lan, al ya. Al.
Ayağını yerden kes, ayağını yerden kes.
Vursaydın ya.
Şaklabanları indireceğim, bir mesaj vereceksin ya.
Geri dönmüyor bak.
Eyvah.
Ana.
Dön.
Aa.
Eyvah.
Aa.
Nasıl gidiyor?
Aa, dik.
İyi gidiyor ama bence biz kötü oynuyoruz.
Umut abinden beklediğin performans alabiliyor musun?
Hayır.
<laughs> Halı sahada oynadığı gibi oynamıyor Umut abi. Bize gelince mi böyle yapıyor?
Evet,
Herkes tanıyor mu bu çocuğu?
Çocuk iyi oynamıyor.
Bak şimdi kontrole gel.
Çocuk iyi oynamıyor böyle.
Hocam çık.
Kontrole bak aynen.
Ya oho, hakeme bak, açılan topa dokunuyor ya.
Böyle bir şey görmedim ben hayatımda ya.
Hocam çık.
Önder İzo.
Aa indirdi önüne ya.
Önder abi son mezata sen.
Harbi Önder abi sen ya.
Hocam hocam tuttu tuttu. Biraz. biraz
Ya ben seni gördüm benim golümde. Aa, e. Gol oldu.
Ama orada turnuva bitmişti zaten.
Sen yok,
sen çok zorbalıyorsun ha.
Orada ama Ben de Berke'nin kazanması isterdim yani yerinde olsam heyecan işte.
Sakin. Gel. Nereye?
Kaleye dön kaleye.
Aa.
Kardeşim savunma niye kadar boş? Ha, kendi kalesine gidiyormuş.
Kendi kalesi oğlum.
Ya vurun şunu ayağına ya.
A takımda ciddi eksikler var hoca. Bir şekilde kapat bu eksikleri.
A takımda sıkıntılar var evet.
Ne eksiği var mı o?
Çıktı bırak, çıktı çıktı.
Her şey.
Kondisyon bir kere sıfır kondisyon.
Topu kimse almayacak mı?
Çimlere bayıldım.
<laughs>
Oo!
Faul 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 faul.
Ya Liva oradan istenmez ama Liva.
O ne lan? Liva oradan istenmez mi? Kim? İsmail Kartal'ın sesi miydi bu?
Bravo be cücü be.
Kimin sesiydi bu?
<laughs> Oğlum bunları da duyacak Nurayat.
Diva ne oğlum?
İva ismidir herhalde kızın.
Olabilir. Güzel değişti.
Çak plaseyi.
Bir tane gol atamaz bu ya.
Sol ayakla vur, sol ayakla. Kaleci şaşır.
Özür dilerim ama çok kötü ya.
Hiçbir numara yok.
Evet çok kötü.
Hiçbir numara yok.
Bir şey diyeceğim, bir, pro- bir problemimiz var.
Isırdılar.
Ne biliyor musunuz?
Üniversite sahası mı lan bu?
Ben çok kötüyüm. <laughs> İkinci yarı oynayacak mıyız?
Bence belediye.
Oynayacağız abi.
İkinci yarı başlıyorsam ilk yarı avans da.
Evet belediye sahası.
Abi biz bilerek yaptık.
Evet bilerek yaptık. <laughs> Ne diye?
Bilerek mi yaptınız?
Ha,
Şikeye devam acı.
Harbi full, full şike mi öğretiliyor bu kızlara?
Çok da kaç çok çok da kaçırdın.
Hocam orada penaltı vermenizi unutmadım bunu.
<laughs> Hakem kötü.
Doğru bu arada kızın penaltısı vermedi.
doğru diyor. Ver, evet vermedi.
Gel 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 gel.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yalçın biz aramızda takım çıkartalım, bu A takımı feci yeneriz.
Bekle bekle bekle.
Oğlum fark atarız manyak mısın?
Oğlum yenmemiz normal gibi geldi bana ama.
Şimdi.
Normal de neyse. Hani kötü bir yorum olur.
Ben bu sahada yenebileceğinizi sanmıyorum.
Yeneriz Önder abi.
Yeneriz abi.
Yeneriz yeneriz.
Yeneriz abi.
Önder abi sen de var ya.
Hadi.
Bu kadar geniş sahada oynayabileceğinize emin misiniz?
Evet evet eminim.
Soldayım soldayım bir daha.
Geniş sahada daha rahat ye- yeneriz bu arada.
Bir daha şimdi.
Yener miyiz lan geniş sahada?
Sağ be. At at at.
Ay yeneriz ya.
Abi sen geniş sahada koşuyorlar olarak bakıyorsun da bunların geniş sahaya yayılımına baksana sen bir.
Bu sefer atacağım inanıyorum.
Bomboş yerler.
Ha.
Bunlar sence bunlar bizden daha mı kondisyonlu ki abi?
Bravo.
Kondisyonlu koşamıyorlar ki.
Yemin ediyorum vurmadım atamam diye.
Elif Naz.
Yani ne bileyim.
Oğlum tabii ki daha kondisyonlu.
En azından düzenli olarak idman
Köşe köşe.
Koşamıyorlar ki.
yapıyorlar ya.
Bir şey olmaz ya. Bizde de şey var teknik.
Sen en son ne zaman halı saha yaptın Roni?
Sakin sakin. Sakin.
En son Önder abilerle yaptım işte.
En son ne zaman koştun?
Önder abilerle.
<laughs> Otobüse falan koşuyorum arada sırada.
Bak kaleciye bak.
Oo.
Kaleci
Quaresma Gomez.
Bir şey diyeceğim.
Quaresma Gomez Önder abi.
İtiraf eder misin? Gol bence bana yazar.
Gördüm.
<laughs>
Bu çok iyi oynuyor.
Kaldır kafayı Esra istedi. Evet devam Esra koşuna.
Abi ben de amatörde top oynuyordum. Bayağı oynadım hatta. Mesela U on altı iken U on beşe yenildim mi sinirden ölürüm.
Aşırtma at lan bari. Aşırtma at.
Çevir çevire bir şey açamadım. Bu A takım nasıl kızmıyor şimdi şu an?
Git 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 git. Sakin ol.
A takım bilerek şey yapmış
Buradayım bir daha.
Oğlum A takım da on altı on yedi yaşında zaten ya.
vermiyor. Evet evet. Gençler oynuyor. Ama ben bu kadar
Pardon.
Aha sıçtı.
bilmiyordum böyle altyapılarda bu kadar kızların oynadığını. Güzel bir şey bu arada.
Bu atıyor kızın üstüne.
Ama harbiden ayıp ya.
Ne yapıyor abi bu adam?
El.
Aa.
El el hakem.
Gel.
Ah! O neydi?
Ee, öyle derse erirler işte
Ne oldu?
Abi.
bana.
Doğru. Sağlıklı öyle doğru.
Sağlık için doğru söylüyor bu arada.
Katılmıyorum.
Lan bırak düşmanlığı. Sağlık için söylüyor kız.
O kadar hızlı atmadım. Yetiş
Aynen öyle.
Tabii canım.
ona ya. Çok iyi be.
Gelişine vursana lan. Lan kendi kalesiymiş kafayı yedi.
Allah kahretsin. A takım haydi A takım.
Oy iyi çıkardı ters ayaklı pası.
Oo Guti.
A takım geri dönüyor ya.
A takım as
Vallahi geri dönüyor.
Hayır ya,
oyuncularını kadro dışı mı
Oo.
hayır ya.
bıraktı aga?
yedi.
Şimdi A takımı tutuyorum artık.
Ben yirmi geçiyorum. Bana at, ben gol atacağım, tamam.
Harbi geride olan tutar.
Umut, Umut.
Yarrama atarsın gibi bir bakış at.
Stopersin.
Hayır, sola çık.
Abi birkaç bir erkek daha, daha girdi.
Stopersin.
Bir erkek daha girdi.
Ne anlaşması?
O erkek hakem değil mi?
<laughs> Tamam.
O işte
Abi bir tane daha
Evet evet.
Yok
erkek var.
az önce konuşan.
ya dokuz numara işte, erkek değil miydi dokuz numara?
Sakin.
Bir erkek,
dokuz numara bizim çocuk işte. Nefes nefese kalan bu.
Ha o muydu? Tamam.
bir tane daha erkek onlara girdi dengeli olsun diye.
Yok oğlum erkek merkek girmedi ya. Ne yaptı bu?
Gördüm az önce ya.
Ee,
Ne?
Şuta bak.
enayi.
Berbat.
Şuraya koşu yapsa.
Değil mi? Açısını kapattı değil mi?
Bak bu konuştukları hakem işte.
Sen besliyor.
Elinde de kamera var.
Değil mi?
Sakin, sakin, sakin.
Sen besliyor okursun Nur Hayat Ozan.
Sakin.
Haydi.
Git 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 git. Offside'sın, offside'sın.
Var mı ki yan hakem?
O- Offside yok gibi geldi bana bu maçta zaten.
Of.
O da offside mesela.
Vamos, vamos.
Hayır.
Ay, iyi yattı.
Hocam offside değil mi hocam?
Hakem taraflı bence. Devam edelim.
<laughs> Orta.
Kimsenin ağzından hayırlı bir şey çıkmıyor abi.
Gel sen de.
Bu takım var ya, bu takım her hafta kırmızı kart yiyor.
Bir tane, bak yemin ediyorum şu, bak video başlarından beri duyduğum en hayırlı şey ne biliyor musun? Suyu oturarak iç. Allah çarpsın. Başka hayırlı hiçbir şey duymadım.
Yapma be.
Oğlum şu sağ çok büyük görünmeye başladı lan gözüme.
Yalçın siz hayatta oynayamazsınız burada. Aa!
Şu
Aa, ya nasıl yene?
Tamam.
kaleci abi, şu kaleci.
Ya nasıl yenemeyeceğim ya?
Kaleye gitmem zaten ya.
Ne gideceğim kaleye,
Bu sefer de sen
<laughs>
orta sahada vurur gol olur yani. Bu kaleye
Çıktık Esra, Esra çıktık
Abi
gidecek uğraşacağım ya.
Esra.
kesin yeneriz ya.
Çıktık, katıldık ata haydi.
Aa bilerek yedi bilerek. Video var diye.
Sen varsın oğlum.
Aynen.
Aa bak erkek. Aa gördün mü?
Irmak offside Irmak.
Oğlum havaya ne oldu bir anda?
Evet.
Hadi be Umut be.
Havaya ne oldu? Gol gelir mi?
Holime üstüne değil mi Holime?
Şey videosu bu. Hakem, hakemin hakemin şeyi bu.
Evet hocam şimdi. Hocam A takım ilk mağlubiyetini mi aldı?
Maalesef maç sonucu.
Ha, evet, A takım ilk mağlubiyetini aldı.
Maalesef maç sonucu.
<laughs> Bir röportaj al. Layla.
Sağlık.
Abi hepsi aynı yaşta ya.
Ama harbiden bunların arasında çok yaş farkı yok gibi ya.
Maç hakkında nasıl geçti sizce?
Kulüp başkanı
mı? Yazsınlar mı?
Aa.
Başkanı dinlerim.
Bir alkış haydi.
Hasan At.
Nasılsınız?
Kulüp başkanı Önder abi.
İyiyiz hocam. Hocam ne düşünüyorsunuz maç
Ee, bence Murat Kurum İstanbul'a çok faydalı olur.
hakkında nasıl geçti?
Bir şans mıdır abi?
Hakikaten samimi söylüyorum. Kadir Hoca'ya dedim ki hocam devam ediyor mu böyle dedim. Hocam dedi o YouTuber dedi devam edecek oynayacak dedi.
<laughs> Bu arada kulüp yazısına ne diyorsun?
Kulüp.
Estağfurullah hocam.
Ama güzeldi, seni erkek takım.
Köpürürsün kulüp kulüp kulüp.
Kimin doğum günü var?
Sinem.
Sen varsa.
Yine bir doğum günü partisi.
Evet, kimin doğum günü benim mi?
Sinem.
Doğdun Sinem.
Aa, Sinem Arzu olan Rozier. Bak şimdi alıp pastayı kafalarına geçirecek.
Ya Sinem şimdi şey yapacak Önder abi. Şöyle yapacak. Kuzey Tekinoğlu gibi.
Bir dakika, önce bir dilek tut, dilek tut.
Allah'ım inşallah takımın, takımın tutkusu.
Bravo.
Bravo Sinem.
Ben bir
Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Başka da bir şey yok gibi. Tebrik ederiz.
Tebrikler U on beş. Kabuğunuzu kırmanız ve bizim buna şahit olmamız beni çok mutlu etti.